Yani çok kötü durumdayım şu anda ben. Çocuğu falan sırtımda taşıdım. Yani harika gerçekten. Eve giremiyorum.
Köşeden giriyor. Yapacak bir şey yok abi. Baksana arttı iyice.
Yani e, evlerin içi de böyle şu anda. Bahçe katı falan bitik. Ben Mavi'yi arabadan e, sırtıma alarak getirdim eve. Yani çok kötüyüz gerçekten.
Dur dur çekim yapıyorum. Dur çekim yapıyorum. Beren çekim yapıyorum. Bak. Park mark her taraf sular altında.
Ee, dün akşamdan beri burada büyük bir afet yaşadık. Otoparklarımız su içinde. elli dört daire bir, bir şeyde sitemizde var. Yan dairede, yan sitemizde de yüz daire var. Ee, otoparklarımız su içinde. İki araç kaldı. Yüzüyorlar şu anda. Yan sitede de dokuz araç su içinde yüzüyor. Ve hiçbir şekilde ne suyumuz çalışıyor, ne hidroforlarımız çalışıyor, ne elektriğimiz çalışıyor. Mahsur kalmış durumdayız. Siteleri boşalttırıyoruz. Yani insanlar yaşayacak e, elektriği ve suyu olmadığı için yaşayacak durumda değil. Bu suların çekilmesi ve elektriğin çalışması için en azından bir hafta lazım diyorlar. Şimdi yani bunu boşaltmaya çalışıyoruz birkaç gün. Ee, burada mahsur durumdayız. Yani ya otellere gideceğiz ya akrabalarımız varsa onlara gideceğiz ama çok kötü durumdayız.
Yani arabanın bir tanesi buradaydı. Diğeri de burada park halindeydi. Şu an tabii tavana kadar dolduğu için herhangi bir şey gözükmüyor.
Her taraf.
Sahibiyim. Sabah geldiğimizde su baskınından sonra e, ne kadar su baskını ile karşılaştık. Sabah temizlik yaptık. Sabah dokuzdan beri temizlik yapıyoruz şu an dükkanda.
Dün akşam saat on sularında kapıdan sızıntı olduğunu fark ettik. Hani geldiğimizde şurada gördüğünüz kıyafetlerle kapının ağzını falan tıkadık, engellemeye çalıştık. Fakat hani banyo giderinden falan da gelmeye başlayınca hani baş edemedik. Şu tarafta bir dere var. O derenin taştığı söyleniyor. Ee, o dere taştığından dolayı bütün sitenin içerisine su doldu. Hani yapabilecek bir durum yok. Hani afet bu bu sonuçta. Başa gelen çekilir.
Eşyalar ne kadar zarar gördü? Bayağı bir zarar var mı?
Yani bütün eşyalarımız şu anda hani çöp durumda. Özellikle koltuk takımı olsun, yatağımız olsun. Ee, hepsi atılacak. Yerine yenisi alınacak.
Evin içinde
Onun dışında aracımız zarar gördü. Kapının önünde içini tamamen su aldı. Bu şekilde.
e,
Evin içine yaklaşık benim diz mesafeme gelen şu kısımlara kadar bir su doldu. Ee, o kadar bir yükseklik oldu. Su yüksekliği.
Olmuş çıkarmış.